14.05.2013 tarihinde saat 11'i çeyrek geçe Hyundai marka bir otomobil, camları siyah, içi görünmeyecek şekilde parti il binamızın önünde duruyor ve bu arada arabanın içindeki şahıslar parti binamızı ve yine aynı şekilde parti binamızın önünde olan genel başkan yardımcılarımız Avukat Zekeriya Yapıcıoğlu, Avukat Necat Özdemir'i fotoğraf çekmek kaydıyla taciz ediyor. İl binasını fotoğrafını çekiyor ve bu bağlamda genel başkan yardımcılarımız durumdan haberdar oluyor. Arabaya doğru gidiyor. Arabayı durdurmaya gayret ediyorlar ama araç hızla il binamızın önünden uzaklaşmaktadır. Hatırlanacağı üzere Ceylanpınar'da da yine aynı şekilde molotoflu bir saldırı olmuş. Bu molotoflu saldırı neticesinde oradaki ilçe emniyet müdürlüğüne başvurulmuş. Olaydan 16 gün geçmesine rağmen halen somut bir veriye, bir delile ulaşılmamıştır. Yine aynı şekilde biz de bu taciz olayından sonra polis 155 polis ekiplerini aradık, durumu ilettik. Ama maalesef şu ana kadar kendilerinden herhangi bir aydınlatıcı bilgi gelmemiştir. Ve yine aynı şekilde aracın plakasını vermemize rağmen aydınlatıcı bir bilgi verilmemiştir. Kendi imkanlarımızla aracı araştırmışız ve aracın sahte plaka ile gezdiğini tespit etmişiz. Dolayısıyla Ceylanpınar'da olduğu gibi açılışından kısa bir süre sonra saldırıya uğrayan bir ilçe parti binamız vardır. Yine aynı şekilde 26 Mayıs 2013 tarihinde 17'de Diyarbakır'da biz açılış yapacağız inşallah. Açılıştan hemen önce böylesi bir taciz olayın gerçekleşmesi düşündürücüdür. Dolayısıyla biz bu konunun takipçisi olacağız. Bu konuyu araştıracağız.